Öğreneceğimiz yöntemlerden biri de çok çok tekrar etmek, değil mi? Beraber çok fazla tekrar yaparak, her gün aynı şeyleri söyleyerek bu dersi çalışmaya çalışacağız. Meine Familie und ich. Meine Familie und ich. Arkadaşlar, hep beraber tekrarlıyoruz. Bu arada ben teybi kapatayım. Geliyorum. Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar, meine Familie und ich. CH ile yan yana geldi. Evet, CH yan yana geldi. H diye. Familie I, E yan yana geldi. Y diye okuduk. Ganz rechts ist meine Schwester Helga und hier vorne ist hier Mann Paul. Ja, pardon. Şimdi arkadaşlar, hep beraber bu cümleyi bir analiz ediyoruz. Nasıl analiz ediyoruz? Şimdi ganz rechts demek en sağdaki anlamı taşıyor. Evet arkadaşlar, meine Familie und ich, benim ailem ve ben anlamı taşıyor. Şimdi burada die olduğu için Familie'nin artikeli, çünkü bütün isimlerin Almanca'da artikeli var. Der, die, das. Bunun da die olduğu için burada e takısı geliyor. Die'deki die e diye yazıldığı için sondaki e buraya eklendi. Und ve de demek. <coughs> Ich de ben anlamı taşıyor, tamam mı? Şimdi ganz rechts diyor. Yani en sağdaki, en sağdaki, şöyle göstereyim size. En sağdaki bu kişiden bahsedecek sanırım. Bu arada Berliner Platz Deutsch im Alltag für Erwachsene, yani Almanca içinde günlük için yetişkinler, yani yetişkinler için gün içindeki Almanca gibi bir şey. Günlük kullandığımız Almanca gibi hani. Şimdi arkadaşlar bakalım. Meine Familie und ich dedik. Şimdi arkadaşlar, lütfen siz bana şurayı okuyabilir misiniz? Nasıl okuyoruz? Ve bu ne demek arkadaşlar? Evet, lütfen eğer doğrusunu hatırlamıyorsanız geriye sarıp bakın.
Es ist gut. Dankeschön. Şimdi ne dedik? Nasıl okunuyordu arkadaşlar? Hep beraber okuyoruz. Ganz rechts. Ganz rechts. Sağdaki en. En sağdaki anlamı taşıyor. Ganz rechts. Yani illa bunda değil, başka bir şeyde de kullanırken ganz rechts diyebilirim. Değil mi? En sağdaki hayvan gibi. Diyor ki ganz rechts ist meine Schwester. Şimdi arkadaşlar, Almancayı az çok bilenlerle çalışacağız. Çünkü bu sefer zamanımız çok gidecek. Bu yüzden neymiş? Ganz rechts ist meine Schwester. Helga. Meine Schwester Helga. Şimdi arkadaşlar, az önce ne yaptık? Bir baktık. Ganz rechts ist. Ist'i koyuyorum çünkü her zaman yani benim arkadaşımdır. Yani bir fiil olacak ya, ganz rechts meine Schwester Helga diyemem. Çünkü bir fiilim olmak zorunda isim şundan sonra işte şey olacak fiil. O yüzden. O zaman bu kişi yani birinci ne yazıyor? Beşinci 5 puan, bir dakika. 5 puan onun kız kardeşiymiş. Ganz rechts ist meine Schwester. Die artikelinden dolayı E oldu. Und. Az önce bakmıştık. Und ne demekti? Hatırlayın. Und ve anlamı taşıyor. Hier. Hier vorne. Burada, önde. Bir dakika. Onun adamı yani kocası Paul. Önündeki kişi de Paul'muş. Yani şu kişi onun kocası. Bu da çocuğu demek ki. O zaman arkadaşlar bir hatırlayalım bakalım. Şimdi lütfen bana benim ailem, çok güzel yazmışım üstte. Bir dakika. Benim ailem ve ben ne demek onu bir hatırlıyoruz. Bana yazdırın. Neydi? Hatırlamayanlar lütfen geriye baksın. Neydi arkadaşlar? Meine Familie.
Und ich. Benim ailem ve ben. Herkes yazsın defterine lütfen. Benim ailem ve ben. Değil mi? Şimdi arkadaşlar en sağdaki ne demek? Yani şurada tekrar görselle bakalım. En sağdaki kişiden bahsedeceğim. En sağdakini nasıl söyleyeceğim? Lütfen söyleyin bana. Bol bol tekrar yapacağız. Unutmamızı engelleyeceğiz. En sağdaki. Evet. Hatırlamayanlar lütfen geçmişe baksın. Neydi arkadaşlar? Ganz rechts. Şimdi bir fiil getirmem gerekiyor. Buraya ne getireceğim arkadaşlar? Yani ben bu kadından bahsederken bir fiil getirmem gerekir. Şu benim kız kardeşimdir. Helga benim kız kardeşimdir. İki türlü yapabilirim. Ama ben bugün bunu yapacağım, bu şekilde göstereceğim. Her zaman düz cümle kurmayacağım. O yüzden bunu öğrenirsem, bu yöntemle gidersem daha mantıklı olacak. Şu fiili kullanacağım. Neydi arkadaşlar? Hatırlayın. Hatırlamıyorsanız geçmişe bakın. Ist. Ganz rechts ist. Benim kız kardeşim Helga'dır. Yani daha doğrusu en sağdaki benim kız kardeşim Helga'dır. Devamında nasıl ilerleyeceğim? Hatırlayın lütfen. Meine Schwester Helga. Evet, bunun Türkçesini bana yazdırabilir misiniz? Bu ne demek? En sağdaki. Evet, kimdir? Bu ne demek? Helga'dır. Yani en sağdakinden bahsediyoruz. Ganz rechts ist meine Schwester Helga. Şimdi hep beraber bir okuyalım. 1, 2, 3. Başla. Ganz rechts ist meine Schwester Helga. Türkçesine 1, 2, 3 başla. En sağdaki benim kız kardeşimdir.
Tekrarla. Bu ne demek? Nasıl söyleniyor pardon Almanca? Evet, tekrarla. Peki Türkçesini tekrarla. Tekrar. Ganz rechts ist. Şimdi arkadaşlar her şeyi kapatıyorum. Tamam mı? Hani matematikte de özel ders almıştım ben. Bana böyle yapıyordu hocam. Şimdi yani tekrar çözüyorduk kapatıp. Şimdi arkadaşlar lütfen en sağdaki kişiden bahsedeceğim ama ondan öncesinde benim ailem ve ben anlamı taşıyan kelimeyi söyleyin lütfen. Ich höre. Benim ailem neydi? Ja, richtig. Meine Familie ve ne demek? Und ben ne demek? Ich. Meine Familie, ich ve şey und ich. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapattık her şeyi. En sağdaki benim kız kardeşimdir diyen kişiler başlasın. 1, 2, 3 başla. Evet, ne dediniz? Ganz rechts ist meine Schwester Helga. Değil mi? Bakalım doğru mu? Evet. Geldik diğer cümlemize. Bunları sık sık tekrarlamadan olmaz. Und bağlıyorum artık. Hier vorne ist ihr Mann Paul. Evet. Okuyalım beraber. 1, 2, 3. Und hier vorne ist ihr Mann Paul. Tekrar. Und hier vorne ist ihr Mann Paul. Yani ne demek? Ve burada önde, yani burada önde onun kocasıdır. Öndeki onun kocasıdır. Evet, anlamadık değil mi? Şimdi herkes defterine şunu yazıyor. Und hier vorne ist ihr Mann.
Ben sana kaç kere dedim?
Bir dakika, bir dakika.